Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bir atıda at. Dün bir video attım. İzlemişsinizdir belki. O videoyu attım. Şimdi bir video daha atayım dedim. Şimdi e, birazdan şöyle söyleyeyim. Çıktım ben. Yanlışlıkla dükkana girecek. Girdi ya. Öyle. Hmm, ödüllerden mega kutu açacağım arkadaşlar. Mega kutu. Mega kutuyu açacağım. Tamam. Şimdi o yüzden görev yapmak yapacağım. Ne yapabilirim? Jesse ile yapabilirim. Jesse ile yapalım. Bu arada arkadaşlar ben Supercell I D'ye bağlıyım. Supercell I D'ye bağlıyım. Ama e, ne yapacağımı bilmiyorum. Yani ne yapacağımı yanlış söyledim ben. Nasıl bir tane daha e, şey açabilirim? Hesap açabilirim. Onu bilmiyorum. O yüzden bilen varsa bana söylerse sevinirim. Neyse şimdi oynaya başlayalım. Az önce Edgar'la arkadaşlar görevim vardı. Bir iyi oynamışım. Öf. Arkadaşlar üç el attım. Hepsinde kazandım. Ölmedim bile. Bakalım videoda da bir kere Edgar'la oynarım. Bakalım öyle olacak mı? Hop. Ya şunu hiç sevmiyorum. Bu karakteri hiç sevmiyorum, Jesse'yi. Kimse yok değil mi? Hop, koş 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 koş. Oradan vuruyorlar, oradan vuruyorlar. Nerede? Yardım yardım. Edgar Edgar var diye. Oh, bakın işte pusuyorlar böyle. Arkadaşım yok mu? dokuz yükümüz var. Sen, sen ne yaptın be kardeş? Hop. Yüzlük daha üç vardı.
Eyvallah. Şimdi yüz yetmiş üç var. O zaman olmuyor. Bir görev daha yapmak zorunda kalıyorum. Başka bir görevde var. Elmas oyununda savaş. üç maç kazan elmas kapmaca. üç maç kazan soygun modunda savaş. beş maç kazan. Şununla şunu yaparım. Önce bu. Çıkışı. Bunu da yapayım. Sonra soygun yaparız. Birkaç tane de böyle böyle ilerleriz. Aldım. Sen de bir tane vur var be Piper. Piper'ın var yani. Sıkıntı. Bam. Yat lan aşağı. Aa, Lu var, Lu var. Niye kasıyor bu kadar? Abi çok kastı, çok kastı, çok kastı, çok kastı, çok kastı. Piper yardım, Piper yardım, Piper yardım. Çok kastı. Niye böyle fazla kastı bu? Oy. Adam Laz yazacağını az önce gördüm. Lız yazmış. Beyni mükemmel adam. Şimdi soygun, sıcak patates. Sıcak patates. Sıcak patates. Sıcak patates. Sıcak patates. Sıcak patates. Bunu oynayacağız. İstediğimle oynayabilirim değil mi? Oynarım yani. Ben de o yüzden ne yapıyorum biliyor musunuz? Edgar'la bir kere deneyeceğim. Yes, I wanna, I wanna, one, two, three, four. It's Hop. Kır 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 dermişim arkadaşlar, biliyorum. Orayı kendi kasam olduğunu. Lan lan. Abi benim, oh abi dedim. Abi benim oyun niye donuyor? Ana benim oyunum çok donuyor. Şaka mı? Abi oynayamıyorum ben. Barley'i almamız lazım. Omega, Omega. Barley'i al, Barley. Ha, öldürdüm en azından. Abi kaybettik. Kaybettik. Adamlara hasar bile veremedik neredeyse. Desuve, desuve, up gel. Desuve. Görmedi, görmedi, görmedi. Görmediği için sıkıntı değil. Abi ben çok sanırım çok basıyor. Çok donuyor. Niye böyle? Desuve, desuve, up gel. Abi ben de Barley'i ve ya Barley'i, büyücü Barley'i alacağım. Desuve, desuve, up gel.
Bu arada yeni güncellemeyi ben çok beğendim ya. Bal peteği. Bal peteği. Bal peteğiymiş adı. Bak dedim adam vardır. Eminim. Desıvı. Desıvı. Up. Oha pusmuş pislikler. Ve tabii ki ben bir dakika bir dakika benim bu dolmuşsa ben bunu atmadan ölmem. Ben bunu atmadan ölür müyüm? Ölmem. İyi. Bu sefer iyi gidiyorum. Heh, evet bak kutlamasını da yaptık. Desıvı. Desıvı. Up gel. Gördüm. Çık. Çık gördüm seni. Çık. Çık kardeş. Çık çık kardeş çık kardeş. Çık çık kardeş çık kardeş. Seni gördüm oradasın. Arkadaşlar ne modda oynadığımı bilemezsiniz. Abi. Desıvı. Desıvı. Up gel. Tamam. Tamam. Şunu atmam yeterli benim. Hop. Tamam. O attım. Hah, o bize atar mı ya? Verecek. Sen bize haça mı vereceksin sen? Ya da ben sana bir hasar vereyim anne. Hop, iki kişi geldiler abi. Bizim adamlar da hiçbir şey yapmıyor. Fark ettiniz mi? Yatlar. Up gel. Çok iyi. One, two, three, four, five, ray, ray, ray. Beş maç kazanmam gerekiyor. O yüzden tekrar oyna. Tekrar arar. Tekrar arar. Tekrar. Düşük kupa. Oyun kanalı. Desove. Oyun kanalı video çekiyordur belki. Rezil olmak istemem. Desove. Desove. Up gel lan. Desove. Desove. Up gel. Ben ne diyorum up gel. Sen de bir yat aşağı. Pislik. Abi doğar doğmaz ölmemiz için ne yapmış adam? Ne yapmış adam? Ya ben bir şurayı yoklayabilir miyim? Ölenler ölsün lütfen ya. Abi salak mısın bu? Çok kötü gidiyoruz abi. Çok kötü gidiyoruz. kırk dokuza doksan yedi. Adamlar çok fazla hasar verdi bize. Biz onlara hiçbir şey yapamadık.
Böyle bir şey yok abi ya. Ne yapıyor Daniel? Daniel ne yapmaya çalışıyorsun sen Daniel? Şurayı bir açalım buraya alanı. Bu alanı biz bir açalım bu alanı. Abi. Biz çok sinir. Abi kupa düşüyorum abi. Düşük kupa. Of. Ha, pardon. Düşük kupa kaybettim. Abi şu anda benim şu çift hesaplaşmadaki görevim en iyisi. Al abimizi Jesse'yi. Bu ya bu ya Jesse'yle al şu oyunu iki yüz elli oyunu. Size az kalır. Oradan da bir şeyler buluruz. Şimdi de seviye atlayalım. Şimdi ben atlayalım. Oy Nani var. Adına bak, Boti. Çok da Boti yani. Bir vurdum adama. Bir daha vurdum adama. Bir dakika, sen eninde sonunda şuradan mı çıkacaksın? Buradan gelebilirsin. Gelebilirsin. Nani sen çok vuruyorsun be Nani. Anne sen çok çok vurmuyor musun Nani? Abi abi ya kaybettim. Üç takım var, ikinci ikinci olacağız yani. on iki yük mü? on iki yük mü? on iki yük nedir? on iki yük ha. Neyse üçüncü olduk en azından. Kupa da düşmedik herhalde. Biz artı üç kupa kazandık. Bir de Ulan Diana, Diana. Benim şu alanım dolmak üzereymiş. O yüzden alanımı boşaltacağım şu sonra. Bu maçı da atayım. Alanımı şey yapacağım. Çok kasıyor oyun. Alanı açacağım. Desove, desove, up gel. O benim hakkım. Abones. Hayır o benim hakkım. Sen alırsan da öleceksin ha. Öldüreceğim ben seni. Benim hakkımı kimseye yedirmem ben. Beni tanıyan tanıdı, tanımayan tanımadı. Piper var. Piper kardeş oradan pusmasan seviniriz. Ya abone sen de mi? Sen de mi? Al hakkımı al, tamam hadi. Hadi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın.
Bay bay. Bu arada beğendi kanalıma beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar istek atmayı arkadaşlık isteğinde bu kabul ederim. Videoyu bitirelim. Bitir. Bitirdik. Bitirdik. Bitirmedim ki ben. Ha, bitirmemişim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bitirmeyi unuttum. Görüşürüz. Bay bay.